Evet, bugün baba kavramından bahsedeceğiz. Hepimizin hayatında son derece anlam ifade eden önemli bir şeydir baba ve baba kavramı. Evet, baba dediğimiz zaman iki şey aklımıza geliyor. Baba olmak ve babalık yapmak. Evet, belki birisi biyolojik bir zorunluluğunu işaret ederken babalık yapmak ise öğrenilmesi gereken ve dikkat edilmesi gereken bir kavramdır. Şimdi özellikle altına çizeceğim kız çocuklarının babasının yanında ayrı bir yanları ve ayrı bir önem arz eder. Bir kategorize yapmıyoruz ama kız çocukları özellikle babalarından ileride evleneceği erkeklerin nasıl rol modeli olacağı, bir erkekle nasıl iletişim ve ilişki kuracağı konusunda bazı ipuçlarını, önemli enstantelerini babalarından öğrenirler. Çünkü kız çocuklar için baba önemli bir rol modeldir. Tıpkı erkek çocuklarında olduğu gibi. Bizim toplumumuzda babalar, özellikle bundan on beş yirmi yıl öncesinden bahsediyorum, toplumda birçok ilişki konusunda babalarımızla sorunlar yaşadık. Muhtemel evlat baba arasındaki ilişkileri maalesef hep anne üzerinden götürmeye çalıştık. Ne dedik? Anne babama söyle maça gideceğim, anne babama söyle harçlığım bitti gibi ifadeleri çok duymuşuzdur. Bu aslında pedagojik bir hatayı da gerektiriyor. Muhtemel baba evlat arasındaki ilişkiyi hep anneleri arabulucu yapmaya çalıştık. Bu da doğru bir hareket tarzı değildi. Tabii babalık yapmak dedim, baba olmak ikisi de önemli bir kavram. Biz babalık yapmayı öğrenmek zorundayız. Ben biraz babaların e, mizahi bir dille, biraz da e, ironik bir dille, e, biraz da e, hatırlarına dokunarak derler eskilerin dediği gibi. Çünkü kadim kültürümüzde baba ocağı, devlet baba ve baba gibi adam ifadelerini kadim kültürümüzde e, çok duyarız. O yüzden babalığın kendine münhasır ağırlığı vardır. Ama biz biraz da biraz gülümsetme de amacıyla da olsa biraz babaların sorunlarını şu şekilde ele aldık. Baba dediğin adam anneleri ve eşleriyle hep arada kalıp ayarı bir türlü tutturamayandır. Sevme problemini hep yaşayan, içine atma konusunda ustalaşandır. Yağan yağmurda şemsiyeniz, üşüdüğünüzde montunuz ve yalnızlığınızda sırdaşınızdır. Kızan, bağıran ama affetme konusunda dereceleri olandır. Uykuda da çocuklarını öpme ve sevme konusunda adı çıkandır. Zora da dara da düştüğünüzde ilk koşanınızdır. Türk filmlerinde konu olan, ebeveyn kitaplarını şaşırtan, ne zaman ne yapacağı belli olmayan bir Ademoğludur. Evde anneden sonra ikinci adam olsa da bunu dert etmeyendir. Suskunluğu kolay anlaşılmayan, susarak anlaşılmayı bekleyen, psikoloji bilimini hayrete düşürendir.
Ağlasa, üzülse ve kırılsa evlatları bilmesin, duymasın diye görünmez adam olandır. Evet, babalarımız bize ilham verenlerdir ve yokluğu ta derinden hissedilen, özlenen, özlettiren, isimsiz, madalyonsuz kahramanlardır babalarımız.